Merhaba arkadaşlar, bugün şu Brawl Talk'a bugün eklenecek 18.00'da Brawl Talk'umuz var biliyorsunuz ki. Ve bugün ben de bunun resmini çizeceğim. Nasıl bir şey olabilir diye. Aklımdaki şeyi çizeceğim. Bakalım doğru çıkacak mı tahminlerim. Bilmiyorum. Böyle bana iki elde doluymuş gibi geliyor. Neyse ben çizimi bitirince videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmayacağım. Yani video böyle olsun. Video duruk olmasın. Yoksa şimdi video çok kısa olacak. Ben çizmeye başlayayım. Şimdi çizmeye başlayalım. Aha gri. Tamam, buraya bir çöp kutusu çizeceğim. Çünkü elinde böyle bir çöp kutusu gibi gözüküyor ya. Zaten ama bir fark daha buldum ben. Burada The Trash King diye yazıyor. Hem trash iki anlama geliyor. Bak trash Poco da var. Ama o çöp Poco değil. Pis Poco. Yani bu da pis şövalye gibi bir şey olabilir. Hop. Ha, şu. Evet. Bu renkte değil la. Ha, bu renk. Sanki böyle siliniyormuş gibi geliyor bana. Hop. Tamam. Elindeki çöpü çizdiğimde böyle daha açık bir griyle çizgiler çizeceğim. Hop, tamam. Çizgilerimizi de çizdik. Ama şu üstündeki oku nasıl kaldıracağım diye şey yapıyorum. Bence ben şu oku bir siyahla boyayayım. Aa, yok olmayacak ki. Siliyorsun. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Yalnız bunu da arama şeyinden çiziyorum. Şimdi arama uygulamasının ismini söylemeyeceğim. Yoksa çizemiyorum. Aha, aynı renk tonu. Hop şöyle çok yaptık. Hop. Şurasını da karalayalım. Aha, üstündeki çizgiyi kaldırdık. Üstündeki çizgi kalktı. Üstündeki çizgi ne lan? Üstündeki şey kalktı. Soru işareti kalktı. Tamam. Soru işaretinin gitmesi iyi. Şimdi şuraya. Hop. Ben taşırıyorum niyeyse. Dikkatli çizemiyorum.
Sen de benim
Emre arkadaşlar, Emre her videoya çıkmak zorunda mısın? Ay bir de
arabaya bin.
Emre söylemişler ki. Şapka çizdim. Şunu da çizeyim lan. Hatta böyle değil, dur ya. O resimde nasıl bir şeydi? Bunu dur, geliyorum. Hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, baktım. Şimdi bize şey lazım. Gri. Gri ile siyah karışmış gibi. Lan ne oluyor Ceyran? Ceyran'dan ne oluyor? Hop. Şöyle büyük bir şey çizeceğim. Çünkü resimde öyle bir şey var. Şöyle. Şöyle. Oldu gibi. Gibi niye yazıyor? Ben de bir türlü şu renk tonunu ezberleyemedim. Hangi renk lan bu? Bu mu? Bu. Çok komik. Evet, çok komik. Şöyle silelim. Hop.
Şurası bana turuncuymuş gibi geliyor. Tabi bu gerçek değil, tahminim. Ne güzel oluyor da. Korona değil. Tamam. Şimdi oha! Ne yaptım ben? Sil. Bu gece canlı yayın değil de video çekeceğim. Hem Polat'ı arayacağım. Polat da video çekecek. İkimiz de aynı anda video çekeceğiz. Ve karşım yanımda olacak. Bakalım neler gelecek. Brawl Talk heyecanı. Şurayı da böyle sildim sanki bir böyle şey. Hani resimde bir bardak vardı ya, ona benzetmeye çalıştım. Benzedi galiba ya. Dur ya. Çok kötü oldu. Çok. Küçültemiyorum da. Küçülen renk. Üstüne mi tıklayacağım, ne yapacağım? Üstüne tıklıyormuşuz. Galiba. Çok küçük oldu bu. Bir tane daha gitsin. Hep bu kadar yeter. Bu çok mu minik oldu ya? Hep bu kadar. Bu kadar yeter. Renkleri bir türlü karıştırıyorum. Hop. Çok mu büyük oldu? Çok büyük oldu gibi geldi. Tam yapamadım. Şuraya indir.
Ne yapıyorum lan ben? Ne yaptığımın farkında değil. Aha. İşte tamam. Burası tamamlandı. Sıra geldik yüzüne. En kötü nokta. Şimdi çok iğrenç olacak. O yüzden ekrana bakmayınız. En son yüzünü çizeyim en iyi şu an. Şu an ayaklarını çizeyim. Nasıl bir şey olabilir bu? Ha bak, şövalye diyoruz. Şövalye gibi bir şey çizeyim. Bence ilk önce eline mi bir şey çizsem, ne yapsam? Dur şimdi biz bir gri seçelim. Şövalye yapacağız çünkü. Hop. Hangi renk tonu ya? Hangi renk tonu abi? Bu değilse artık. Bu renk tonuyla boyayayım en iyisi. Evet, bu renk tonu. Oha, bildirim sesine bak. Tam yapamadım sanki ayakları ya. Böyle geliyor. Neyse. Evet. Ayakları çok da ayağa benzemedi. Şöyle bir tane daha mı çizgi çizsek? Oha. Video 11 dakika oldu mu ya? Neyse. Diğer YouTuber'lar küfür ediyor video 11 dakika oldu diye. Ben neyse diyor. Evet, şimdi şu elindeki şeyi çizelim. Diğer elindeki şey. Dur. Buna da büyük bir çöp kapağı varmış gibi bir şey yapacağım.
Hop tamam. Bir elinde böyle kalkanlı çöp kapağıymış gibi yaptım. Bence oluyor. Aa lan nasıl tutsun? Eli sanki havadaymış gibi. Ben unutmuşum bak onu. Onu hesaplayamadım. Hop şunu. Şöyle abi. Heh, tamam. İçinde olsun ki şey yapabilsin, tutabilsin. Böyle çok kapalı. Hop tamam. Burası da içiymiş gibi, sanki içe göçükmüş gibi yapmaya çalıştım. Sıra en kötü yerde. Buraya bakmayın, mideniz bulanabilir. Hop. Bam. Tamam. O ayaklar çok da ayak gibi olmadı. Ben hala ayaklara taktım. Hop. Oldu gibi. Oldu yani, oldu. Çok iyi oluyor. Tut tıraş. Hop. Şimdi şuradan gri. Tamam.
Bak bak şimdi.
Evet.
Spiderman gözlerini çıkarıp.
Hop. Hop. Çok iyi oluyor abi. Bu çok kalın çünkü. Hop. Şöyle şurayı kapayalım.
Lan ne yapıyorum ben ya? Şövalye yapmaya çalışıyorum. Şövalyeye benzemiyor. Üstümdeki de şey elmaya <laughs> benziyor. Gri elma. Gerçekten ya gri elmaya benzedi üstümde şey. Onu önce biz böyle bir pipet çizelim. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi elmaya benziyor. <laughs> Hala elmaya benziyor ama ben öyle diyorum. Hop. Şurayı silip şöyle böyle bir göz gibi bir şey çizeceğim yani. Şu büyük olsun ama. Mesela PKX'de diye bir oyun var. Orada bir robot var. Onun gözünü yapmaya çalışacağım. Şurayı siyah boyayalım. 8 bit gibi yapmaya çalışacağım. Hop. Hangi renk gözü olsun? Eğer gri yaparsak şimdi böyle boşlukmuş gibi olur. Siyah yaparsak hiç gözükmez. Böyle çok çok küçük olsun ve böyle çizgili çizgili mavi olsun. Oho. Şimdi şunu. Evet. Benim düşündüğüm bu. Hemen ismini de şuraya yazalım, bitsin abi. İsmini de hemen şuraya yazayım. Ne olsun bunun ismi? Ne olsun? Çöp şövalye olabilir. Çöp şövalye, evet. Evet, yaptım. İşte benim düşündüğüm bu. Çöp şövalye.
Böyle düşünüyorum ben. Dur. Bir de altta da yazısını yazacağım lan. O rengi ama tutturmam lazım. Nasıl tutturacağım? Bu mu? Yok, bu hiç benzemiyor. Ama şimdi ben altı nasıl boyayacağım? Bir de o sorun var. Ha, buldum. Nasıl altı boyayacağım? Ama şu şarkıyı açma ya. Videoda rezil ediyorum beni. Ben salak. Devam. Şunu silmem lazım benim şimdi. Nasıl sileceğim? Nasıl silecektik? Nasıl?